Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ben bok gibiyim. Dün aşı yaptırdım. İlk defa ilk aşıyı yaptırdım. AstraZeneca aldım, İngiliz aşısı. Ve dün akşam ateşler içinde yanıyordum. Ve bugün de eklem, kemik, kas sanki böyle çok yoğun bir idman yapmışım gibi bütün vücudumda böyle bir ağrı var, anlamsız. Ama gene iyi hissediyorum, güzel. Şimdi sizinle birkaç bir şey paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi The Art of Charcuterie. Şarküteri sanatı. Şarküteri bildiğiniz gibi kuru etler, sosisler, salamlar, bu gavurların, yabancıların, Hristiyanların yaptığı domuz ürünleri. Hepsi birbirinden çılgın, delice ürünler. Dün akşam ben de en son dana yanakları almıştık. Dana yanaklarını marine ettim. Işıktan birazcık sıkıntılıydık. Akşam olmuştu çünkü dün aşı olmaya gittim geldim. Ama yanakları da bir şekilde brine'in içine yatırmak istiyordum. Bunun için spice'larımı aldım, toparladım, her şeyi hazırladım. Ama böyle bir tarif araştırması yaptım. Bu kitaptaki tarifte de çok yoğun oranda Prague powder kullanıyorlar. Nitratlı tuz kullanıyorlar. Ben çok fazla kullanmak istemedim. 1 kilo et için 2,5 gram Prague powder number 1 kullandık arkadaşlar. Su oranı normalde ben 600 gram, 450 gram, 600 gram, 450 ile 600 gram arasında bir şey olur diye hesap ederken aslında suyu konteynere aldığımda bunun yeterli olmayacağını ve biraz daha su ekleyerek etlerimin suyun içinde tamamen submerge, yani suyun içinde batmasını istedim. Bunu yapmak için de biraz daha su ekledim. Buz küpleri eklemiştik. Çünkü ilk etapta şeker eklediğimiz için spice'ların da kokusunun çıkması için likitimizi kaynattık güzelce. Şekerler eridi ve ondan sonra bütün spice'ları ekledikten sonra içine şekerler eridikten sonra bunu koyacağımız kaba almıştık. Nitrat tuzunun 2,5 gram, 1 kilo et için 2,5 gramdan yarım çay kaşığını geçmesin arkadaşlar. Bir tık geçebilir, çok fazla geçmesin. Ondan ötürü nitratlı tuzu ayarlarsanız gerisi kolay, sorun değil. Ama şöyle bir şey var. Spice oranınızı ayarlamayı beceremezseniz, bununla alakalı bir bilginiz yoksa, bir tecrübeniz yoksa kesinlikle tam böyle bir tarif uygulayın. Ama koyacağınız mesela bir karanfil tanesi, iki karanfil tanesi çok fazla değiştirmeyecek olayı yani. Demek istediğim, biz her zaman söylüyoruz, benim yemek kanalımda fazla tariflere odaklanmıyoruz. Pastrami Yahudi olayıdır arkadaşlar. Yani koşer yapılmıştır. Daha doğrusu helal yapılmıştır. Yani Müslümanlardan anlayabileceğiniz ötürü helal kıvama gelmiştir. Yani yenebilecek kıvama gelmiştir. Bu yüzden nitratlı tuzları kullanıyorlar ve etin kanını suyun içine akmasını sağlayarak eti daha böyle uygun, Yahudilere uygun bir şekilde yemeye Getiriyorlar, uygun hale getiriyorlar. Pastırmayla bu Yahudileri style şu andaki günümüzde Amerikanların uydurduğu sistemden çok farklı. Çünkü bizim pastramimiz tamamen tuzla basılmış, bastırmaktan gelen kanını bastırarak, fiziki bir pres uygulayarak kanını akıtarak tükettiğimiz için pastrami olayı da tamamen etin kanını nitratlı tuzla çekip hayvanın kanını dışarı almasını sağladığı için bir şekilde aynı sistemde olabilir. Yani pastrami, pastırma, pastırma diyoruz. Araplar basturma diyor. Bu şimdi bastrami, pastırma söylentiye göre bu. Ama benim kendi düşüncem pastrami bence sadece böyle cured edilmiş bir et olduğu için ismini oradan alıyor. Bence yapım teknikleri çok farklı. Pastırma yapımı çok farklı. Pastrami yapımı çok farklı. Bir kere pastrami pişmiş bir üründür. Tütsülenmiştir. Sıcak tütsülenmiştir. Soğuk tütsülenmiştir. Haşlanarak yenen versiyonu da vardır. Buna da corned beef derler arkadaşlar. Bu da günlük sandviçlerde kullanılan bizim salam olarak bildiğimiz cure edilmiş deli itemlerinden ibarettir arkadaşlar. Bugün de etimize baktığımda etimiz çok güzel, suyunu kıpkırmızı olmuş, kanını salmış bile. Şimdi ben en başta 7 gün düşünüyordum bu etleri marine etmeyi. 7 günden az tutabilirim. Büyük ihtimalle 5 gün. Dün koyduk. Dün neydi arkadaşlar? Pazartesiydi. Bugün salı, cuma, cumartesi. Büyük ihtimalle pazara, cumartesi akşamı suyundan çıkartıp tekrar dolapta açık bir şekilde bırakıp kurumasını sağlayabiliriz. Veya bir suyun içinde bekletip tekrardan kullanabiliriz. Ama suyun içinde bekletmeyi ben tercih etmiyorum. İnsanların bazıları yok ılık suda bekletin, soğuk suda bekletin. Yani şimdi hiçbir anlamı kalmıyor o zaman koyduğumuz malzemelerin. Demek ki sen kafana göre atıyorsun zehirli tuzları, ondan sonra yıka Allah yıka. Yıkamanıza gerek yok arkadaşlar. Küçük böyle bir 5 dakika soğuk suda, bir ılık suda veya room temperature veya lukewarm dedikleri bir suda rinse edebilirsiniz. Yani böyle bir yıkattırabilirsiniz. Ama çok fazla suyun içinde bekletmenize gerek yok. Bütün elementlere bakmam lazım. Umarım başarılı olacak. Size bundan bahsettim. Bu kitaptan da isterseniz alın. Güzel tarifler var içinde. İçinde pastrami tarifi de var ama bu pastrami tarifi 5.44 kilo et için 99 gram curing salt kullanıyor ama 3 gün marine ediyor. Ve içine inject ediyor. İçine inject etme bizde yok. Inject olayı biraz daha commercial, ticari olaylarda oluyor. Hızlandırmak için sonucu. Ama benim tarifim genel olarak ev tüketimi, restoran tüketimi, meşhur restoranların da kullandığı 1 kilo ete 2,5 gram. Yani aslında etin ağırlığının %0.25'i kadar tuz koyuyoruz arkadaşlar. Yani 1 kilo etin %0.25'i ne yaparsa o kadar tuz koyduk. Bu çok basit bir işlem. Dediğim gibi su oranında çok aşırıya gitmedikçe etinizin suda kalacağı şekilde baharat oranını da güzel ayarlayabilirseniz Olayı bitirmişsinizdir. Ama dediğim gibi hiçbir bilginiz, hiçbir tecrübeniz yoksa güzel bir tarifi tekrar edebilirsiniz. Dediğim gibi ben size burada yemek tarifi veya bunu şöyle yapın, bunu böyle yapın demiyorum. Ben kendi experience'larımı, kendi tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. Umarım güzel videolarla devam edeceğiz. Şimdi olay pastrami'de. Dediğim gibi yaz geliyor, mangallar yanacak, ateşler, dumanlar inmeyecek, etler cozur cozur pişecek arkadaşlar. Şimdi size teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Pastrami olayımız dolapta yatıyor. Şu anda çok erken, ilk gün şeyini göstermeyeceğim size. Belki 3. gün, 4. gün halini bir video yaparız, yine gösteririz ve bunların hepsini bir kompozisyon haline getirdiğimizde izleriz.
You've been on my mind a while. Don't you know you've got that light? Think we both agree you're fine. Loving your starry eyes. You've been on my mind a while. Don't you know you've got that light? Think we both agree you're fine. Loving your starry eyes.
What's up yo? Nasılsınız arkadaşlar? Sumac and Onion Beef Cheek Pastrami olayındayız bayağıdır. Bugün cumartesi ve hava biraz kapalı. Sorun değil. Çekimimiz devam ediyor. Şimdi size bir şey göstereceğim. Beef cheek'ler. Beef cheek'leri biz pazartesi günü benim aşı olduğum gün, pazartesi günü akşamı geldim. Solüsyon yani curing dediğimiz salamura denilen turşu suyu gibi de hayal edebilirsiniz. Sirkeden uzaklaşarak tabii böyle. Turşu tadı, turşu, sanki böyle şey gibi düşünün. Eti turşu yapıyorsunuz.
So fucking great.
Et turşusu olur mu diye sorarsanız olabilir. Niye olmasın? Bazı Hindistan tariflerinde pickling yapılmış etler, tavuk etleri vardır. Bunlar aşırı derece tuzludur. Bunlara biz turşu sadece sebzeler dediğimiz için demek istediğim yani salamura olmuş etler tercih ediliyor. Şimdi olay neden kaynaklanıyor? Niye eti salamura ediyoruz? Şimdi sorabilirsin kardeşim senin derdin ne? Ne alaka yani eti salamura yapıyorsun? Bu interaktif video kanalı size sadece yemek tarifi dışında bazı değerli bilgiler de vermek istiyorum. O yüzden bu kanal oluşuyor ve sizinle paylaşıyorum. Şimdi pastrami olayı var. Pastrami bildiğiniz üzere Yahudilerin geliştirdiği bir yemektir. Ve bu asıl çıkış noktası Litvanyalı bir, daha doğrusu popüler olmasının nedenini söyleyelim yani hikayenin oluşumundan bahsedersek. Litvanyalı bir eleman, bir arkadaş diğer bir arkadaşına bir tarif veriyor. Bu tarif, bu pastrami'nin tarifi. Şöyle zamanda geri giderseniz o zaman da tariflerin ne kadar değerli olduğunu düşünebilirsiniz. Ne kitap var, ne internet sitesi var, ne YouTube var. Böyle günlük çok basic, yani bayağı temel işler. Bunları mesela bilen insanlar, daha doğrusu bunlara, tariflere, metotlara ulaşan insanlar Ve eskilerin de dediği gibi kolundaki altın bilezik. Mesela bir pastırma, pastrami tarifi bir insanın kolundaki altın bilezik olup onun hayatını değiştirip onun para kazanmasını sağlayıp ve yeme içme kültüründe uzun bir serüvene çıkarmasını sağlıyor. Ki şöyle gelişiyor. Birinci Dünya, tam böyle detaylı bilgiler hatırlamıyorum, isimlerini de hatırlamıyorum ama siz Google'a girip yazabilirsiniz, görebilirsiniz. Pastrami'nin tarifini Litvanyalı bir arkadaş bir Romanyalı bir arkadaştan alıyor diye tahmin ediyorum. Tam detayları hatırlamıyorum. Bunlar tabii Yahudi kökenli arkadaşlar. Bunlar geliyor, bir tanesi bir tanesine yardım ediyor, çantalarını muhafaza ediyor bir şekilde savaş ortamında engame, insanlar göç ediyor, ölenler, her şey ve dünya değişiyor. Ve bu sırada bu arkadaş çantalarını sakladığı arkadaşına teşekkür amaçlı bir tarif veriyor ve bu tarif gidiyor, adam Amerika'ya göç edince bu tarifi yapmaya başlıyor. Adam zaten kasap ve kasap bu eti nasıl marine edebilir? Marine edilen eti nasıl uzun süre saklayabilir? Bu uzun süre saklanan eti nasıl lezzetli hale getirebilir? Ve bunu nasıl yenecek hale getirebilir tarzında bir tarif. Ve şimdi bu tarifin tamamen oluşmuş şekline bakacağız. Bu tarif ne oluyor? Çeşitli baharatlarla, şekerli, tuzlu suyla oluşturulan bir tarif. İçinde nitrite denilen bir salt var. Bu pastrami olayı gelişiyor. Nereden gelişiyor? Şimdi bu etlerin cure edilmesi, salamura edilmesi ne alaka? Nereden geliyor? Çok basit. Şimdi buzdolabı var. Gidiyorsunuz marketten alıyorsunuz 50 kilo et. Atın buzdolabına, bir ay, 2 ay durur. Ete bir şey olmaz. Güzel muhafaza etti mi? Bu fazla pislik, çerçöp bulaştırmadı mı? Daha doğrusu bakteri temas ettirmedikçe sanitize bir şekilde, hijyenik bir şekilde etinizi saklarsanız gider. Dry age yaparsınız, ıslak age yaparsınız. Bir şekilde etinizi tüketirsiniz. Ama zamanında geri gidin. Buzdolabı. Kimde buzdolabı var? Bilmiyorum. Buzdolabı ne zaman çıkmış? Bence çok böyle erken zamanlarda çıkmış bir şey değil buzdolabı. Ve bu insanlar bu etleri nasıl saklayacak? Mecbur salamura etmesi lazım, kurutması lazım. Bizim de kültürümüzde olduğu gibi pastırma, sucuk, böyle bu tarz etlerin kurutulması, baharatlarla, tuzlarla bir şekilde öldürülerek tüketilecek hale getirilmesine İngilizce'de curing, Türkçe'de de salamura deniyor. Şimdi şöyle bir şey de var. Hikayeye buradan bakarsanız İtalyanlarda, Avrupalılarda, daha doğrusu aslında Avrupa'dan gelişen bir olay. Bu jambondur, ham'dir, bacon'dır. Bu olaylar nereden gelişiyor arkadaşlar? Şimdi böyle bir düşündüğünüzde, çünkü domuz denilen hayvan bir kere de çok yavru verebiliyor. Keçi veya koyun gibi tek yavru vermiyor. Çok yavru veren domuzla insanlar ne yapacak? Bütün gün sadece domuz pişirip yiyecek halleri değil. Kurutuyor, bacağını asıyor. Oradan bir jambon yapıyor. Oradan bir bacon yapıyor göbeğinden. Bir şekilde bu olayı geliştiriyorlar. Eti muhafaza etmek için, niye çöpe gitmesin diye. Bunu zaten bazı insanlar karşı geliyor. Veganizm, hayvanların toplu halde yetiştirilmesi, öldürülmesi, insan topluluğunu nasıl besleriz hesabı, büyük farmlar, cattle'lar, et üretimleri, tavuk çiftlikleri çığırından çıkmış durumda. Biz de çok sevmiyoruz. O yüzden her zaman sustainable, yani kaynağına uygun source edilmiş, yani kaynağından güzel elde edilmiş, düzenli yetiştirilmiş, düzgün ürünler tüketmeyi istiyoruz. Bu yüzden demek istediğim, bağlayacağım yer. Şimdi bu eti adam o yüzden kesiyor, dolap yok, kurutamıyor, Dolapta saklayamıyor, ne yapacak? Salamura yapacak. Salamura yapacak ki o eti bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 ay sonra da yiyebilsin. Bunun kültürü buradan geliyor arkadaşlar. Şimdi sen bana soracaksın pastırma ne alaka kardeşim, ne pastırma yapıyorsun? Neymiş da pastırma yapacaksın? Pastırma olmasa da olurdu. O poisonous salt. Şimdi göstereceğim size. Çok da şey bir tuz değil yani, böyle hani aman aman şunsuz da yaparsınız. Şu nitrate'lı tuzsuz da yaparsınız. Bunun tek amacı etin kırmızı kalmasını, görsel olarak iyi gözükmesini, piştikten sonra grimsi değil de daha böyle içi böyle kırmızı kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Bunun nedeni de bunun içindeki tuzdaki sodyum nitrite, sodyum nitrit denilen olay geliyor abi, şey gibi düşün, osmos, yani bir şeyin bir yerden çıkması, osmosis diyorlar galiba İngilizce'de. Etin içindeki kan partikülleri dışarı travel yapıyor, seyahat ediyor. Ederken de o içindeki renk pigmentleri hala orada kalıyor ve o ona kırmızı renk veriyor. Ve bu aslında eti bir şekilde salamura da ediyor. Şu paketin hepsi sodyum nitrite değil. Sadece şu paketin içinde %6.25, bazı paketlerde %6 sodyum nitrite var. Ve içinde de biraz da beetroot extract var. Beetroot extract genel bir şey, olan bir şey, renk veriyor. Beetroot bildiğiniz gibi çok, yani pancar çok kırmızı bir şey. Ete renk vermesini de sağlıyor. Neyse, hızlıca geçelim. Bu etleri bu tuz, şeker, baharatlar ve bir sürü değişik isteğinize göre, bulduğunuz tarife göre, hiçbir şey bilmiyorsanız bir tane tarif seçip o tarifi geliştirerek, daha sonra üstüne koyarak, çıkartarak, ekleyerek geliştirebileceğiniz bir sistem yaratabilirsiniz. Şöyle bir şey söyleyelim. Bu tarz durumlarda her zaman da ekledim. Bunu kullandığınız oran çok önemli. Bazı sitelerde değişik gramlar veriliyor. Bunlar marine süresiyle de değişir. Şimdi biz ne yaptık? Pazartesiden itibaren etlerimizi solüsyon içinde yatırdık. Bu solüsyonun içinde bahsettiğimiz gibi tuzumuz vardı. Nitrate tuzumuz vardı. Nitrate tuzundan sonra bunun içine kahverengi şeker, beyaz şeker, taze kekik, taze defne yaprağı, biraz daha tuz, karanfil, turşu baharatı dedikleri karışım aldım. İçinde işte mustard, hardal tohumları, dereotu tohumları, karabiber taneleri ve Jamaican pepper, allspice. Türkçesi allspice'ın yeni bahar mı deniyor acaba? Pek emin değilim. Allspice aromatik fruity bir tadı da vardır onların. Onlardan ekledik bunların içine ve birazcık sarımsak granülleri, kurutulmuş sarımsak granülleri ve solüsyonun içine yatırdık pazartesi akşamı ve bu yatırdığımız solüsyon arkadaşlar dolaba gitti. Dolapta benim ilk hedefte düşündüğüm 7 gündü. Ürünün elimdeki etin oranı çok büyük bir et olmadığı için pazartesi akşamüstü yatırmıştık. Perşembe, cuma, perşembe akşamı etleri sudan çıkartıp, yani dördüncü günün hesabı, yani 4 gün kadar bir süre sonra sudan çıkartıp ben bunları kuru temiz bir bezin üstüne yatırıp dolapta açık bıraktım. Abi bunu yapmadan önce söylemeye geçmeyeyim. Muslukta böyle bir hafif bir rinse yaptık. Yani rinse dediğim yani böyle bir akıttık suyunu. Ondan sonra güzel bir tepsinin üstüne, aynı konteynerin kapağı vardı, onun üstüne güzel bir temiz havlu koyup etleri onun üstüne yatırdık. Dolaba attık ve orada da biraz da kurumasını istedik. Niye kurumasını istedik? Çünkü Açık dolapta soğukla beraber et fazla su oranını, içindeki böyle nem oranını kaybedip bir tık daha böyle condense oluyor arkadaşlar. Yani konsantre oluyor. Etin tadı bir tık daha artıyor. Bunların hepsi küçük dokunuşlar. Şimdi giderseniz bir tarif açarsanız böyle şeyler göremezsiniz. O yüzden bu YouTube kanalı oluştu arkadaşlar. Burada izliyoruz, görüyoruz. Size anlatıyorum. Bakın, araştırın. Kitaplar var, internet var. Gün cumartesi. Et bir gün boyunca dolapta açık kaldı ve biraz kurudu. Ve ilave olarak dün gece yatmadan önce ete bir tık tuz gezdirdim üstüne. Şöyle arkalı önlü bir tık tuz gezdirdim ki oluşabilecek bakteri gelişmelerini önlemek için o eti. Ama şimdi eti nasıl pişireceğiz? Nasıl yapabilirim? Mangalda mı yapsam? Tencerede mi yapsam? Yavaş mı pişirsem? Uzun mu pişirsem? Fırın poşetine koyup kısık ateşte bir gece boyunca fırında mı bekletsem? Düşündüm, taşındım, bulamadım. Olayı Facebook Marketplace'e gidip güzel bir sous vide machine alarak çözdüm arkadaşlar. Şöyle ekranı var burada, dijital göstergesi var. Bu aleti şöyle bir suyun içine sokuyorsunuz arkadaşlar. Şuradan basıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben etimi 75 derecede tutmak istiyorum. Veya ne koyuyorsanız. Ve eti meti boş verin, şöyle bahsedeyim. Bu alet suyun içine girerek girdiği suyu ayarladığınız sıcaklıkta sabit tutmasını sağlıyor. Ne aşağı gönderiyor ne yukarı gönderiyor. Bu da ne işe yarıyor biliyor musunuz? O koyduğunuz etin sabit sıcaklıkta uzun süre devam ederek içindeki kolajenlerin, connective tissue'ların, silver skinlerin veya nasıl tarif edeyim, içerideki bütün böyle yenmeyecek tough bir et vardır. Tavaya koysanız arkalı önlü kızartıp kesin yiyemezsiniz. Lastik gibidir. Onlar işte bu etlerde mesela. Bunlar short rib, kaburga olsun, yanak olsun, kuyruk olsun, paça olsun. Bunlar öyle ızgarada tavada iki çevir yenecek etler değildir. Bu etlerin yavaş yavaş pişip içindeki proteinlerin kırılıp, kolajenlerin, connective tissue'ların kırılıp yumuşak hale gelmesi gerekiyor. Bu da zaman alıyor ve sıcaklığının da doğru bir oranda olması gerekiyor. Az sıcaklıkta yaparsanız daha böyle steak vari, hafif böyle kendini tutan bir texture alırsınız. Bir tık sıcak yapıp onu biraz daha breakdown yapabilirsiniz ve etiniz biraz daha böyle lime lime olur. Onun derecesini biraz daha arttırırsanız bu sıcaklık arttığı zaman eti daha yumuşak hale getirince lokum olur ve kaşıkla parçalarsınız. İnternette görüyoruz böyle kaşık saplama bilmem ne abuk subuk kemik saplama yapıyorlar ya. Bu et demek ki burada 24 saat, 12 saat, 72 saat pişen etler var arkadaş. Lime lime oluyor. Biz burada ona bakmıyoruz. Lime lime et istemiyoruz. Lime lime et yapacak olsam atarım tencereye, açarım kısık ateşte, bırakırım 12 saat bahçede, balkonda, o pıt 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 sabaha kadar yumuşacık olur, paramparça olur dokunduğunuz zaman. Onu istemiyoruz. Etimizin bir tık ması gerekiyor, böyle firm bir şekilde olması gerekiyor. Bunun için de yapmamız gereken tek şey etimizin sıcaklığını düzgün bir şekilde ayarlayıp belli bir temperature'da bırakıp bunu devam ettireceğiz arkadaşlar. Bunu devam ettirirken yapmamız gereken şey güzel böyle bir su konteyneri hazırlayacağız. Bir galonda su konteyneri olacak. O konteynerin içine bu aletimizi koyup su seviyesi de belli bir maksimum seviyeye gelecek ve orada sıcaklığı ayarlayacağız. Termometreyle şimdi bu 65 gösteriyor, bu 68 gösteriyorsa makinede bir sıkıntı var. Bunu test etmenin en güzel yolu ocağa bir tık kaynar su koyup kaynayan suda bunu bakıp 100 derecenin üstünde veya 100 derecede olduğunu emin olmanız lazım. O zaman bunun accurate, yani çalışan bir, yani doğru dereceyi gösterdiğini bilmeniz gerekiyor. Bunlar çok önemli. Hem siz de öğrenmiş oluyorsunuz.
Şimdi ben bu aletimi setup yapacağım. Bakalım kurduğum derecede aynı dereceyi gösterecek mi ikisi de? İkisi de aynı dereceyi gösteriyorsa demek ki aletim doğru gözüküyor. Ondan sonra da etimizi paketleyip suyun içine göndereceğiz ve orada onu bir süre unutacağız. Bayağı bir süre unutacağız. Orada yavaş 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 böyle connective tissue'lar, kolajenler böyle kendi kendine böyle eriyecek, yumuşayacak. Ondan sonra etimizi çıkartacağız. Ondan sonraki stepte ne yapacağız? O da sır. Ondan sonra yapacağımız stepi de göstereceğim. Ama bu böyle bir başlangıç oldu. Şimdi aletimizi kuralım ve yanaklarımızı suyun içine gönderelim. Bu arada yanaklarımız markette, daha doğrusu et kasaplardan sipariş ettiğimizde bizim çalıştığımız restoranlarda gelen yanaklardan bir tık daha genişti. Büyük. Ama merak etmeyin, şöyle büyük gördüğünüz yanak küçülecek, şu kadarcık kalacak arkadaşlar. Ve bunları daha sonra nasıl yapacağımız da o ayrı bir hikaye olacak. Hadi bakalım şimdi makinemizi kuralım, etimizi suyun içine salalım.
Loving your starry eyes, you've been on my mind a while. Don't you know you've got that light? Think we both agree you're fine. Loving your